Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Artık günlük tekli bir bahis paylaşacağım arkadaşlar. Günün bahisi yani tek olarak e, isteyenler e, şöyle bir şey yapabilir. Kasa sistemiyle, kasa çoğaltma sistemiyle <clears throat> kullanabilir. İsteyenler ise arkadaşlar normal e, çevirebilir. Hem dünden de biraz size baş, bahsetmek istiyorum. Dün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Başakşehir'in e, maalesef ve maalesef ve mağlup gelmesi, işte diğer işte Roma'nın berabere kalması dün gerçekten e, herhalde ligler oturmadığı için mi böyle, yani hadi her şeyi bırak Beşiktaş'ın, gerçi Telegram'da e, karşılıklı gol tahmini verdim ve tahminimiz kazandı. E, ondan sonra telafi kuponu verdim. Korner bahisleri olsun. Onlar da kazandı arkadaşlar. Yani Telegram'ı takip edersiniz. Oradan da sizler paylaştığım bahisleri elde etmiş olabilirsiniz. Dediğim gibi bir acayip bir hafta sonuydu. E, tercih edilen maçlara baktığınız zaman dünyaları yatıran bir hafta sonu e, geçirdik diyebiliriz arkadaşlar. İşin enteresanı ise dediğim gibi e, geçen hafta beş tane gol yiyen Pendikspor e, görmüş olduğunuz gibi de Beşiktaş karşılaşmasında berabere kalabiliyor. Bu da futbolun, affedersiniz, kağıtta değil tamamıyla sahada oynandığında bir tablosudur arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum. Günün iki buçuk ve üç buçuk üstü kombini de üç nokta otuz iki değerindedir arkadaşlar. Bunu da isterseniz değerlendirebilirsiniz. Kuponlarını arkadaşlar tamamıyla tamamıyla istediğiniz yerden oynayabilirsiniz. Benim oynadığım siteden arkadaşlar ekstra oran arttırma diye bir durum var. Oradan da oynayacağım. Genelde ben oradan oynuyorum. Nesine'den pek oynamıyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Günün bahislerinin bir tanesi bu. İkinci bahisimiz Ankaragücü Adana Demir karşılıklı gol. Fenerbahçe Samsunspor'un e, çok rahat yenme ihtimali yüksek görüyorum. Çünkü Beşiktaş puan kaybetti. Liderliği oynayacağını düşünüyorum. Bakalım. E, umarım gelecek kuponların arasındadır. Diğer kuponum ise tekli bahis her gün paylaşacağım arkadaşlar. E, Sevilla karşılaşmasında ilk yarı sıfır bekliyorum. Hatta ikinci yarı sıfırdan iki bile ihtimalde arasında arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.